7. haftanın ikinci karşılaşmasında da Dark Passage'da Team Turquality ekipleri Şampiyonluk Ligi yaz mevsimi normal sezondaki son maçlarına çıkıyorlar. Kabul edilebilir ama Revanş da takip ediyor. Hasarımız yetmez diye mi düşünüyor acaba? Naru'nun sıçrası var. Orada Unitback üzerinde. Orada bir derisini yüz geldi. Naru üzerine otomatik saldırılar devam ediyor. Bumerang da kaçmayı başardı ama Ezreal Long B ilk skoru almayı başardı. Bu arada Unitback'ten sıçra, derisini yüz. Zeitnot'un canı çok az. TT ikilisi bir skorda alacak mı? Bumerang kötü yere gitti. Şimdi geri dönen taraf DP ikilisi oldu. Revanşın üstünde tutuştur var. Morgana ultisi de var. Skor almaya başaran DP oluyor. Felaket oldu bu TT adına. Bu arada Zyraz da üst koridorda Elvin'in canı sıkmaya devam ediyor. Şimdi orada yalnız Elvin'den ulti geliyor. Zyraz'ın canı çok az.
Zyras ölebilir.
Bakıyorum yalnız Zyraz'ın ultisi var. Bakalım oyunlar oyunlar oyunlar. Elvin o oyunu kazanmayı başardı. Zyraz skorunu alıyor. Biz pozisyon tekrarını izliyoruz. İşte yani muazzam bir karanlık kara kalkan. Zyraz'ın gelmesini de engelliyor orada karanlık esaretle. Kitle kontroller de tutmayınca Vayne'den de ulti gelmiş ve bir anda savaş tersine dönmüş. Robin'in de agresif sıçrası hemen ardından attığı ultiyle hiçbir işe yaramamış.
Fakat Unitback öldü, geri geldi. Ondan sonra
Bu arada <laughs> üst koridorda da Zyraz'ın yakalandığını görüyoruz.
bir daha yakalandı.
Ezreal ultisi tutmuyor. Az önce biz tekrar izlerken Şalı'da yakalanan Zyraz skoru geldi. Şimdi Zeitnot'la Revanş arasında mücadele devam ediyor ama Revanş Crystal tarafından katledildi. Zeitnot'tan güzel oyun yalnız şimdi Longby intikam alabilecek mi? Sıçra geldi. 1'e karşı 2. Ezreal 2'de 2 yapmayı başardı. Karşılıklı birer skor çıktı. Şimdi yalnız Ezreal ultisi. Rydell hayata küstü, hayata.
Oo!
Şimdi Robin o skoru takip edebilecek muhtemelen. Ters taraftan gelen kimse var mı bakıyorum.
10 Rydel'ın 10 canı var ya.
Minyonlar var. Rydell'ın 10 canı var. Bu arada sıçrasını da kullandı. Ben bu sıçrayla çok... Ya bu sıçrayı neden attı Rydell? Zeitnot var ama kuleye vurmaya devam ediyorlar. Zeitnot'un üzerinde büyük bir hasar var. Yalnız Zyraz'ın da üstüne gidiyor. Zyraz düşecek mi? Hayır. Zeitnot yine Vayne mekaniklerini orada konuşturmaya çalıştı ama.
Çekirdek eşyasını gelmiş.
Bu arada Zeitnot'la Zyraz mücadelesinde 82.
Kötü
round ama bu sefer kazanan taraf Zeitnot oluyor. Can çalmasını da yapıyor. Yalnız Unitback geldi oraya. Sıçra. Derisini yüz ama arkadan Crystal mükemmel zamanlamada geldi. YOLO üstüne YOLO takımlardan. Robin ultisiyle beraber oradan kaçmaya çalışıyor. Şimdi Zeitnot Longbee'nin üstüne doğru gidiyor. İnanılmaz bir skor. Zeitnot şu anda yani bölüm sonu canavarına dönüşmüş durumda. Zeitnot'a bir skor daha gidecek. Hayır, Elvindo skoru kaptırmadı. Bu arada Morgana skoru da gitti ama Fizz 2'de 2 yapıyor. Karşılaşmayı kazanan Dark Passage ekibi oluyor.